Kaliteli insan kaynağını çekmenin bedeli nedir? Gerekirse daha fazla maaş vereceksiniz. Gerekirse patronlarımız beni affetsin ve bunu açık açık da söylüyorum. Bundan dolayı beni seviyorlar. Diyorum ki lüks araba almak yerine bir tık aşağısını al, adama bir tık fazla ver. Adama prim ver. Adama primi vermez. Adam kazanır, adam primi alamaz. Sen yıl sonunda arabanı sürekli büyütürsen adam diyor ki arkadaş biz çalışıyoruz, köle miyiz? Modern kölelik diyor. Biz çalışıyoruz, adam araba değiştiriyor. Biz hayal kuramayacak mıyız diyor ya. Biz çalışanlarımızın ve yöneticilerimizin yaşam kalitesini artırmak zorundayız. Evet, para kazanacağız. Çalıştık, iyi arabaya bineceğiz. İyi evde oturacağız. Kaliteli elbiseler giyeceğiz. Kanserojen madde içermeyen iç çamaşırları giyeceğiz. Burada timsahlı tişörtler giyeceğiz. Helali hoş olsun. Fakat yönetici kardeşlerimize, yeni mezun kardeşlerimize hak ettikleri parayı vereceğiz.